<laughs> Dur bakayım, ha bunu doğursa.
Öyle hiç biter mi ya?
Bu uşak dedi bak gelmiş buraya araba almam nereye gitmiş. Oğlum asker ettiler beni, ana sürdüler bana. Yana kaybettin dünyanı. Ya yavrum bu dünya böyle.
Beşi Cuma. O zaman ha yok yok kal yok kalp ameliyatı olmuşum yok. Onu getirdim bunu getirdim bana dedim bir lira benden sana. Hiçbir tane yemek ye.
Doğuşum keserim ben. Benim mezarımın arasında oturayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi selamun aleyküm. Aleyküm. Mekanını Allah cennet etsin. Yani Hacım çok iyi adamdı, bu abi konuşup dememiş oğlum.
Biraz yürü bak.
Öyle Müslümandı ki yedi sene eskilerimiz çok çekmiş oğlum. Oo. Allah o günlere bizi getirmesin. Allah da Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Yani söyleyeceğim. Bak oğlum. Ha burada diyeyim onu yaz. Beni Van'a sürdüler Van'a. Yana yana ağlasın beni doğuran ana. Askerlik üç senedir bekle yavrum sıranı.
Olsun.
Dedim asker ettiler beni Van'a sürdüler Van'a. Yana yana ağlasın beni doğuran ana. Analar cibin yar olmaz oğlum. Evlatlar var, erkek uşaklar var ama analar cibin yar olmaz oğlum. Allah Tayyip'ten ben bir odalı ev işlerim. Bulaşığı verip ağaçtan.
Yok yok evin burada senin. Ev verdik sana.
Evet.
Ha burada otur, çarşıda oturacaksın da ne olacak? Ha burada kendini şey et ya.
Allah yardımcımız olsun. Allah'ım yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah yürüdüğünüz ne dilersen onu verirsen. Ben Allah'tan altıdan uşak bakmışım, darlanmamışım. Üç dört yerde ev yapmışım, darlanmamışım.
Oğlum çektiniz beni, ben namazımı kılarım. Allah siz benim evladımsınız oğlum. Cenab-ı Allah siz.
Osman seni aradı.
Atatürk öldüğü günü doğmuşum. Benim altı tane çocuğum var dedim sana.
Evet.
Şimdi bu mezarı da baktım ki bu uşakların elinde bir şey yok. Hiçbir şey yok. E o zaman ben ne diyeyim, babamdan hak almışım, babamdan. Oradan ne kadar fındık yaptım? iki yüz kilo, üç yüz kilo diyor onu. O fındığın parasıyla da mezarımı yaptım. Mezarımı yaptım. Hacının içinde aynı etmişim. Hacının içinde gene babamın yerinden. Ha buraya toplarım. Bunun yeri de bura. Buraya demek o harcarım. O maaş veriyle bize de altı yüz yedi yüz lira herhalde açı. Ha onu da şu onu da heplerim ceyran parası vermiyorum oğlum. Ha burada hacı öyle olalı ceyran parası vermiyorum. Devletimden Allah razı olsun. Tayyip anasının ayağını öpmüş. Ben onun gözlerinin içini öperim.
Hissediyorsun.
Mezara baktığımdan Kur'an okuyorum. Elemi okuyorum. Elemlere çeyfeyi okuyorum. Allah-u Alah'ı okuyorum. Cenab-ı Allah diyorum hacının mekanı iyidir. O beni de o layık eyle ya Rabbi ya Resulallah. Sağa bağlanmışım. Orada kabirde kendimi görüyorum. Peygamber Efendimizin yanında görüyorum kendimi.
Ne güzel.
Benim elim ha böyledir oğlum.
Açıktır ellerim diyorsun.
Ellerim. Bak parası olu da anasına babasına itaat etmeyenler, parası olu da fakira fukaraya vermeyenler cehennemden çıkacağı yoktu. Bu ona ne habriye gireceksin. Bak kebir bura. Bak sabahlan geldim Kur'an okudum yattım orada. Bak şu.
Burada mı?
Ha burada geldim yattım. Kur'an okudum yattım. Hacı'yı okudum ondan sonra geldim.
Giriyor musun bunun içine?
Yürüyorum yürüyorum. Kabire giriyorum orada.
Değil mi?
E oğlum ya kabire giriyorum. Nasıl girmeyeyim ben oraya gireceğim. He, bunu kimse zavraysa da mezarını yapıp da o giremez.
Giremez.
Bende iman kuvveti var oğlum. Ben dedim sana yaşımı dedim bir vakit namaz yatmamışım. Satarım da ben bak oğlum on milyar buldu funduğumdan aldım. Havşiyle var ya çamur içiyle de ha ondan bir kuruş almadım.
Hı.
Funduğumu sattım onları yolladım onu.
Su içsinler diye.
Ha, su içsinle diye ha, kara şeyle var ya ha, isimlerini de bilemiyorum işte. Hepsi de biliyor dile başı. E sen onu yaptırdın ama belki biz ileri alırız. Onu diyemem yaptıracağım. Bunu kendime niyet yaptım. Sabahlan geldim burada Allah'a söz verdim oğlum.
Değil mi?
Namaz kıldım Allah'a söz verdim.
Kim ölürse ölsün diyorsun burada.
E, mezar yaptırmak için bir tane arkadaşımız bizi aradı. Arsin'e buraya geldik.
Ee, o esnada mezar yaparken nenemizle tanıştık. Nene kendi mezarını da yaptırmak istediğini söyledi. İlginç geldi bize yani hani kimin mezarı diye bir daha tekrar teyit etmek için sorduk. Kendi mezarını yaptırmak istediğini söyledi bize. Tabii biraz tuhaf geliyor insana hani ölmeden mezarını yaptırması.
Nereye gidiyorsun? Ben şimdi eve gidiyorum.
Sen buradan yukarı ne? Sen de yok mu yerin?
Ha abi abi. Kumanya aldım verdim oraya da. Acaba dağıttırayım ulan. Ha. Gelirim oğlum gelirim. Evimi de çekin. Adam ölmüş la.
Ölmüş ölmüş.
Ha.
Çöp kokusu geliyor mi sana?
Oo, buraya bir vuruyor ki. Allah çok şey.
Ah Tayyip ah ah.